Merhaba sevgili Aslan Burcu, yükselen aslanlar, Ay Burcu aslan olan arkadaşlar. Kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye, umarım herkes iyidir. İyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili Aslan Burcu, bu haftanın senin için getirileri nelerdir? Senin için zamansız bir zamanla niyet ettim. Sen de niyetlerini al, odaklan ve ana teslim ol. Öncelikle alev kartlarıyla başlamak istiyorum. Çünkü astrolojik olarak ev konularında alev kartlarının öngörüsü, tavsiyesi ve uyarısını almak istiyorum. Ve başlayalım. Sevgili Aslan Burcu, bu hafta kayıp dedi. Size ait olanı yitirdiğinizi hissettiğiniz bir hafta olabilir. Maddi manevi kayıplar yaşayacağınız bir oluşum içinde olabilirsiniz. Bir yıkımın gerçekleşmesi söz konusu ama bu sizi korkutmasın. Yeni bir oluşum için bu yıkımın gerçekleşmesi kaçınılmaz. Devam edelim. Maddi değerleriniz, finansınız, gelir giderlerinizle alakalı sıradan yaklaşımlar söz konusu olabilir. Fazla beklenti içinde olmadığınız sıradan bir hafta. <clears throat> Finans konularıyla alakalı tabii ki. Kardeşleriniz, yakın çevrenizle olan iletişiminizde yüzleşmek dedi. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payınıza düşenin sürecini sorguladığınız bir hafta olabilir. Eviniz, aileniz, kökleriniz, çocukluğunuz derken politikayla cevap verdi. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar yaptığınız, mantıklı hareket etmek istediğiniz, stratejik bir yol izlemek istediğiniz bir hafta olabilir. Emin adımlar atmak isteyeceğiniz bir hafta. Aileniz, eviniz, köklerinizle alakalı. Ve gizem dedi. Romantizm, aşk, eğlence, hobi, çocuklar. Özellikle çocuklarınız ya da romantik hayatınızla alakalı saklanan durumlar, bilinmesini istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar gün yüzüne çıkabilir bu hafta. Dikkat edin. Sağlığınız, çalışma hayatınız, rutininiz derken, aldığınız, sağladığınız hizmetler derken düşünme ihtiyacı hissettiğiniz bir hafta. Bir durumu incelemek isteyecek olabilirsiniz. Titiz davranmak, hassas davranmak, olması gerekenle olmaması gerekenler üzerine bolca düşündüğünüz bir hafta olabilir sizin için. Gurur dedi. Evlilik, ikili ilişkiler ve ortaklıklarda gurur konusuna dikkat edin. Gururla sınanacak olabilirsiniz bu hafta.
Ortak finansınız, ortak menfaat elde ettiğiniz durumlar, paylaştığınız kaynaklar, buraya miras, vergi, sigorta, nafaka gibi konular da dahil oluyor. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış dedi. Güvenli olanda kaldığınız bir hafta olabilir finans konularıyla alakalı. Kontrol kartı bakalım ne diyecek? Kontrol kartı eğitim, inanç, felsefe ve yapmak istediğiniz seyahatlerle alakalı. Kontrolü sağlamak istediğiniz, kontrolü elde tutmak istediğiniz, bazı durumları kontrol altına almak istediğiniz bir hafta. Hiçlik kartı. Hiçlik kartı ile beraber kariyer, hedef, statü, ün, başarı konusunda bir belirsizlik söz konusu olabilir. Bu belirsizliğe neden olacak bir kişi söz konusu. Kim mi? Bir otorite figürü tabii ki. Arkadaşlarınız, topluluklar, hayaller, çevreniz ve umutlar konusunda salıverdiğiniz bir hafta bu hafta. Azat ettiğiniz, olayları akışa bıraktığınız, tutucu davranmak istemediğiniz bir hafta söz konusu yine sizler için. Ve 12. evimiz, maneviyat evimiz, gizli düşmanları barındırdığımız ya da içimizde gizlediğimiz şeyler, karmamız, rüyalarımız, korkularımız, fobimiz, gizli bir takım kaynaklar derken direnmek dedi. Karşı koymak, mücadele göstermek, direnç göstermek, dayanmaya çalıştığınız bir hafta olabilir. Neyle alakalı? Kendi sırlarınız, kendi iç dünyanızla alakalı durumlarda direnç gösterdiğiniz tavırları sergileyebilirsiniz. Bunun için yardım ve destek almak isterseniz şayet Instagram Şahika Tarot hesabından bana ulaşabilirsiniz. Manevi danışmanlıkla ilgili randevularınızı oluşturabilirsiniz. Çünkü 12. eviniz maneviyatınızla ilgili aslında. Korkularınızla, yüzleşmek istemediklerinizle ilgili. Evet, alev kartlarını toplayalım bakalım ve klasik tarot destesiyle detayları almak için devam edelim. Bu arada kolektif için yapılan bir okumadır. Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili Şahika ve benden danışmanlık almak için randevularınızı oluşturabilirsiniz. Parmak iziniz kadar özel yorumlarınızı da keyifle dinleyebilirsiniz. Evet. Sevgili aslanlar, yeni girişeceğiniz bir iş söz konusuysa, yeni atılımlar yapmak istiyorsanız, anlaşmalar, sözleşmeler, Bir takım yenilikler iş hayatınızda, maddesel dünyaya ait konularınızla alakalı adım atmayı düşündüğünüz, tohum ekmeyi düşündüğünüz ya da bir fikir zihninizde canlanıyorsa bununla alakalı güzel gelişmeler, güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çok önemli kişilerle bir araya gelip bir takım şeyleri görüştüğünüz, hatta ufak çaplı da olsa kutlama yaptığınız bir hafta olması söz konusu. Yalnız bununla alakalı bu hayatınızda gerçekleştirmeyi düşündüğünüz yenilikle alakalı bir yol ayrımı da yaşamanız, bazı şeyleri geride bırakmanız söz konusu. Evet, siz çok üzülüyor olabilirsiniz, endişeleniyor olabilirsiniz, zihninizde bir takım savaşlar veriyor olabilirsiniz. Fakat onları geride bıraktığınız takdirde bu yol ayrımında kendinizi bulduğunuzda, yolunuzu ayırmak istediğinizde, her zaman yaptığınızı yapmak değil de farklı şeyler yapmak istediğinizde, rutininizi değiştirmek istediğinizde diyeyim, çok önemli, çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Duygusal anlamda da, maddiyat anlamında da tatmin olduğunuz durumları yaşamanız söz konusu. Bu hafta sizin için bir düğüm ve dönüşüm noktası olabilir. Korkularınızdan arındığınız, endişelerinizden kurtulduğunuz, bunları geride bıraktığınız bir çocuk enerjisiyle ne demişler? Bir zaman birileri rüyaya yatanları varmış. Bu rüyaya yatan kişilere demişler ki biz ne yaparsak başarılı olabiliriz? Bize ne söyler? Hani yüce yaratıcıdan bilgi almak istiyorlar. Hani bize ne yapmamızı söyler yüce yaratıcı diye rüyacılarına söylemişler. Rüyaya yatmışlar. Rüyacılar da demiş ki yüce yaradan bize dedi ki çocuklarına sorsunlar. Çünkü onlar yuvadan yeni döndüler demiş. Yani ruhunuzdakini keşfetmeniz, ruhlar alemindeki düşünceleri, kararları, fikirleri, sözleri hatırlamanız sizin için yeterli olabilir. Ve size aynen öyle yapacaksınız. Üzülebilirsiniz ama ruhunuzun istediğini, ruhunuz ne için yaratıldıysa onu fark edecek ve bir yol ayrımı, bir yolculuk yapacak olabilirsiniz. Bazı şeyler geride bırakacaksınız sevgili aslanlar. Peki devam edelim. İlişkisi olan sevgili aslanlar. İlişki için şanslı zamanlama söz konusu olabilir. Süreç biraz yavaş işleyecektir.
Herhangi bir zorlukla karşılaştıysanız ilişkide, ilişkiye ara verdiyseniz, kolektifin bir kısmı için uzak mesafe ilişkisi ise eğer, yani sizleri zorlayan, ilişki içerisinde partnerleri zorlayan hangi engel, hangi zorluk varsa bir anlaşma, bir uzlaşma sağlanması söz konusu. Evet, süreç çok ağır ilerlemiş, çok zor ilerlemiş. Partnerler kendi kabuklarına çekilmiş olabilir. Partnerler karşı taraftan, partnerinden uzaklaştığını ya da ilişkiden uzaklaşıldığını hissetmiş. Bu şekilde bir zorluk yaşanmış olabilir. Ama güzel fırsatlar sunulacak olabilir. Özellikle hukuki anlamda bir zorluk yaşanıyorsa ilişkide, hukukun dahil olduğu konularla bir zorluk, bir savaş veriyorsanız bunun yolu açılacaktır. Yani bu sistem değişecek. Bu ilişkideki bu sizi zorlayan sistemin değişmesi söz konusu. Hedeflerinizi belirleyebilirsiniz artık ilişkiye dair ya da ilişkiye dair bir hedefiniz varsa bunun için bir fırsat yakalayacak olabilirsiniz. Evet, zorlandınız. Belki biraz daha zorlanacak olabilirsiniz. Ama bu fırsatı azimle göğüslediğiniz zaman güzel gelişmeler, şanslı zamanlamalar söz konusu olabilir. İlişkiye ne verdiyseniz karşılığını aldığınız bir hafta olabilir sizler için. Ne derece mücadele veriyorsanız o derecede karşılığını alacak olabilirsiniz. Aynı zamanda bu ilişki için bir de seyahat söz konusu olabilir sevgili aslanlar. Peki ilişkisi olmayan sevgili aslanlar için bakalım. İlişkisi olmayan sevgili aslanlar, rutinlerinize devam edecek olabilirsiniz. Bu rutini de değiştirmek istemediğiniz bir hafta. Kendi içinizde, kendi yolunuzda, kendi planlarınıza sadık kalarak ilerlediğiniz bir hafta olabilir. Evet, güzel potansiyelleriniz var. Hem iş hem aşk anlamında ikisini bir arada harmanladığınız, yoğurduğunuz güzel potansiyelleriniz var. Ama siz sanki bir şeylerden kaçıyorsunuz, bir şeyleri unutmak istiyor olabilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen birisini unutmak için çok fazla angaryaya kendi kendinizi boğmuş olabilirsiniz. Kendi kendinize bazı angaryaları üstlenmiş, yüklenmiş olabilirsiniz. Unutmak için kendinizi zorladığınız durumlar söz konusu. Fakat güzel potansiyeller Yolda. Bakalım alevlerin tavsiyesi ne? Alevler yavaşlama dedi. Alevler de sizden yana. Olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler söz konusu olabilir sizin için. Basiretsiz kalınan durumlar, tembel davranılan durumlar süreci bilerek yavaşlatmak söz konusu. Öyle yapıyorsunuz. Alev kartları da dedi ki nasıl istersen öyle yap dedi. Evet, peki platonik ilişki içerisinde olan sevgili aslanlar sizin kartınızla cevap verdi. Bu platonik ilişki gelişebilir, değişebilir, dönüşebilir, güzel şeyler gerçekleşebilir. Gücünüzü sergilediğiniz, adım atmak istediğiniz ama stratejik bir yol, yani bir yerde tılsım kralı, bir yerde güç kartı, gerçekten çok güzel bir kombinasyon olmuş. Bu ilişki köklenebilir, bu ilişki ailelere duyurulabilir, olumlu anlamda geri dönüşler alınabilir. Sadece cesaret göstermeniz ve adım atmanız gerekiyor. Uzun vadeli bir ilişki olması söz konusu. Size maddi, manevi menfaat sağlayacak bir ilişki olabilir bu ilişki. Sadece sizin sabırla ilmek ilmek bunu işleyip stratejik davranıp, zaten alev kartları da strateji demişti, düşünmek demişti. Bu yönde birçok bilgi vermişti, uyarı vermişti. Nezaketle, letafetle kendinizi yeniden doğurabilirsiniz. Eğer bu platonik ilişki ayrıldığınız kişi ise evet, sevgi, şefkat ve sabırla yeniden bir adım atabilirsiniz. Kendinizi değiştirerek bir adım atabilirsiniz. Ama yeni biri ise bu kişi, bu da aynı şekilde sabırla, stratejik bir şekilde, nezaketle, letafetle atacağınız adımlar söz konusu, olumlu sonuçlar almanız söz konusu. Evet sevgili aslanlar, cevabını merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Çünkü bunlar için özel videolar çekmeyi düşünüyorum. Orada bu cevapları bulabilirsiniz. Alma verme dengesini böyle sağlamak istiyorum. Çünkü birlikte büyüyoruz. Bu anlamı kazanmasını istiyorum. Yaptıklarımızla anlam bulmasını istiyorum. Beğenileriniz, yorumlara düşüncelerinizi yazmanız, abone olmanız benim için çok kıymetli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili aslanlar.